Herkese merhaba. 20 Kasım Perşembe Serbest Atış'a hoş geldiniz. Hemen başlayalım. İş işten geçtikten sonra yine önlemler, alınan kararlar. Böcek ailesinin zehirlenip bütün ailenin hayatını kaybetmesinden sonra bir takım kararlar alınmış. Valilik açıkladı. Bundan sonra 24 saat ses ve görüntü kaydı alınması zorunluymuş gıda işletmelerinde. Bundan sonra böcek ilaçlama şirketleri daha sıkı denetlenecekmiş. İşte idari cezalar uygulanacakmış. Ve bütün bu gıda işi yapanlar da en son ne zaman denetlediğini vatandaşlar görecekmiş ve bunun gibi bazı kararlar. Aslında Türkiye'de yönetmelikler de yeterli, kanunlar her şey yeterli de uygulamada sorun var. Bildiğiniz liyakatsizlik, işlemeyen devlet sistemi falan filan. Bildiğiniz şeyler ama ne oldu? Bir aile yok oldu. Hala zehirleme vakaları geliyor. Şimdi tabii zehirleme gündem olunca bu tür haberler de daha öne çıkıyor. Hatta bir gemide bir kişi zehirlenmiş. Adem Yavuz Arslan'ın güzel bir tweetini gördüm. Türk karasularına giren dahi zehirleniyor. Bakalım bundan sonra işi ciddiye alacaklar mı? Birkaç gün çok sıkarlar. Sonra gerisi malum. Nefes gazetesinden bir haber. Çocuk işçilerle alakalı. Hani bu kadar çocuk işçiyi bırakın hayatını kaybetmesini, çalışıyor olması bile yer yerinden oynatması gereken bir bilgi. Ama bakın İşçi Sağlığı ve İşçi Güvenliği, İş Güvenliği Meclisi'nin açıkladığı raporda en kötü yıl 2025'miş, daha yıl bitmeden 82 çocuk iş kazalarında hayatını kaybetmiş. Evet, dünkü Sultan Gazi mitingine gidelim CHP'nin. Bu fotoğrafın hikayesini anlatacağım. ÖzgürÖzel bir balkonda emekli aileyle muhabbet edecek. Birazdan izleyeceğiz. CHP lideri İmralı ile alakalı henüz kararını vermemiş. Ziyaretle alakalı %50-50 yorumları var. Komisyondaki vekiller gitmeme eğilimindeymiş ama eğer gidilmezse yarın öbür gün seçim zamanında Kürt seçmenler o isterken acaba bu bizim karşımıza çıkartılır mı diye de düşünüyorlar. O yüzden zor bir karar. Gitse bir türlü, gitmese bir türlü. Bakalım CHP nasıl bir karar verecek, hep beraber öğreneceğiz. Ama büyük ihtimalle ben gideceğini tahmin ediyorum. Evet, bu resme gelelim. Balkondan gördü çiftleri ÖzgürÖzel, bakın nasıl seslendi.
Tombul şişe tekelin üstündeki ablamla abimi çek. Bak buradalar. Bütün Türkiye görsün. En düşük emekli maaşı 16 bin lira. Ne alıyorsun? 16 alan birini buldum. Hem nerede? Tombul tekelin üstünde birinci katta. Abimle ablam orada. Bir alkış bütün emeklilere. Tayyip Bey kızıyor ama 22 yıl önce en düşük emekli maaşı 8 çeyrek altın alıyordu. Gösterecek bak abim. Seni buraya boşuna getirmedik. Kaç çeyrek altın alıyordu abi? Göster elinle. 8. Şimdi senin emekli maaşı 1,5 çeyrek 11 lira, 1,5 çeyrek altın 16 bin lira. Doğru mu? Peki bu maaşla geçim olur mu? Peki artık seçim olsun mu?
Peki seçim olup da bunlar gitsin, Ekrem Başkan gelsin mi? O günler gelecek, bu emeklinin yüzü tekrar gülecek, söz veriyoruz.
Şimdi havuz medyası bugün kapıya dayanır. 2 evi var, 3 arabası var haberlerini görürüz. Özgür Özel'in öncesinde de Silivri'de İmamoğlu'nu ziyaret etmişti. CHP'nin ve muhalefet vekillerinin çok kullandığı bir veri var. Türkiye'nin böyle küresel suç endeksindeki yeriyle alakalı. Türkiye ilk 10'da. Bunu Zürih merkezli bir sivil toplum kuruluşu yapıyor. 2011 yılında New York'ta kurulmuş merkezi, daha sonra İsviçre'ye, Zürih'e gelmiş. Böyle onlarca yüzlerce uzmanın çalıştığı bir sivil toplum kuruluşu. Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan, Avrupa Birliği'nden fonlar alıyorlar. Uluslararası bir kurum. Şimdi dezenformasyonla mücadele bu Fahrettin'in kurduğu, Burhanettin'in devam ettirdiği yer açıklama yapmış. Bu kuruluş FETÖ'cüdür. İçinde işte FETÖ'cüler var falan var. Çalışmanın da hiçbir bilimsel karşılığı yokmuş ya. Her gün bir mafya lideri yakaladık diye Ali Yerlikaya Emoji Bakanı drone Ali açıklama yapıyor. Nasıl yok? Yani hem her gün bir çeteyi çökerteceksin, her gün bir mafya lideri yakalayacaksın sözde, ama suç endeksine girince de FETÖ'cüler. Bu da bu. Bakıyorum ulan kim var bizden diye. Peter abi var. Ricardo abi var. Sarah abla gelmiş. Böyle saçmalık. Yani Fahrettin de mankafaydı ama Burhanettin daha kötü gidiyor. Bu da işte tepki çeken endeksten görüntüler değerli izleyiciler. Burhanettin demişken yani bakın şu fotoğrafı Erdoğan'ın önüne geçirip bu poz verip yayınladılar. Ben ilk başta montaj zannettim. Sonra bir baktım gerçekten <laughs> kendileri yayınlamış. O yüzden Burhanettin iyi gitmiyor. Evet, kötülüklerin başıyla devam edelim. Dün grup toplantısında konuştu. Diyor ki İBB davasıyla alakalı olarak Özgür Özel'e sert eleştirilerde bulundu. Biz bu davanın hiçbir yerinde yokuz. İtirafçı da sizsiniz, çalan da sizin adamınız. Biz bu davanın hiçbir yerinde yokuz dedi Recep Tayyip Erdoğan. Açılım süreci alakalı Bahçeli'ye teşekkür etti. Övgüler düzdü ama İmralı ziyaretle alakalı hiçbir şey söylemedi. Çıkışta gazeteciler sıkıştırdı. Buna rağmen hiçbir açıklama yapmadı. Komisyona havale etti. Komisyon kararı verecekmiş. Bununla alakalı komisyona havale etti. Biliyorsunuz bir iş komisyona havale edilince Türkiye'de ne anlama geliyor? Büyük ihtimalle komisyondan karar çıkacak. Fethi Yıldız MHP'den açıklama yaptı. Her partinin bir temsilci vererek, grubu bulunan parti bir temsilci verip ziyaret böyle gerçekleşecekmiş. Kim gitmiyorsa açıklasın diye de baskı yapıyorlar. Bu arada AKP'ye yeni katılımlar oldu. Katılanlardan bir tanesi de Antalya Aksu Belediye Başkanı CHP'den istifa etmiş. CHP'den Erdoğan'a gidiyor. Şimdi bakın elini öpmeye çalışacak. Erdoğan bile böyle bir tebessümü var. Ne yapıyor bu diye bakın. Şimdi rozeti takacak. Başkan Erdoğan'ın elini öpmeye çalışacak.
Evet, insan kalitesi de bu. Dün çok konuşulan konulardan bir tanesi Arınç'ın Demirtaş'tan aktardığı ifadeler. Aslında 3-4 gün önce gitmişti. Hem Kavala'yı hem de Demirtaş'ı ziyaret etmiş. Her biriyle 2 saat süren görüşmeler yapmış. Sıcak ortamda geçtiğini söylüyor. Demirtaş'la alakalı söylediklerinde Demirtaş'ın görüşeceğini tahmin etmiyorum ama bakarsın Sayın Cumhurbaşkanı'na da görüşürüz. Ona sadece şunları söyleyeceğim. Yaşanmış olayları bir kenara koyalım. Size karşı kin duymuyorum. Siz de devlete, millete hizmet ettiniz. Benim ne kadar yanlışım varsa sizin de belki yanlışlarınız oldu. Bundan sonra ben artık ortaya çıkıp da böyle bir adaylık, siyaset, şu bu falan hiçbir şey düşünmem. Ama ülkem adına ne yapabileceksem bunu yapacağıma size söz veriyorum derim gibi şeyler aktardı. Şimdi bazıları eleştiriyor. Diyor ki bu ikili bir görüşme. Hangi bağlamda söyledi, önüne arkasına, Arınç'ın aktarımları ne kadar doğru, ona ne kadar itibar ederiz? Buna yönelik eleştiriler var. Kimilerinde Demirtaş'ın böyle teslim silah ettiği, Erdoğan'dan böyle hem dışarı çıkmak için af dilermiş gibi göründüğüne yönelik eleştiriler var. Açıkçası o ikili görüşmede tam olarak nasıl söyledi ben de tam olarak Arınç'ın aktardığı gibi olduğunu zannetmiyorum. Çok büyük ihtimalle çıktıktan sonra adaylık, siyaset vesaire gibi şeyler peşine koşmaktansa bu sürece nasıl, barışa nasıl katkı sağlarım, onun derdinde olurum şeklinde söylemiştir. Ama tabii bağlamdan koparıldığı için bu tür böyle Demirtaş'ın Erdoğan'dan böyle bir nedamet diliyormuş gibi gösterebiliyor. Bu açıdan eleştirilebilir. Ama Demirtaş'ın siyaseti bıraktığı, çıktıktan sonra siyasette ilgilenmeyeceği, aslında bu mesajları Erdoğan'a değil de İmralı'ya gönderdiği yönünde de yorumlar yapıldı. Bu arada İmamoğlu bir mesaj yayınlayarak yeni X adresinde, Twitter adresinde Selahattin Demirtaş'ın ve Selçuk Mızraklı eski Diyarbakır Belediye Başkanı biliyorsunuz. Bunların neden hala tahliye edilmediğini soruyor. Elektrikli sandalye ne kadar sandalye ise sizin demokrasinizde o kadar demokrasi. Mahmut Arıkan dün önemli bir ziyaret gerçekleştirdi. Kursiyer teğmenlerle alakalı Sevinç Çakır engelli kızıyla büyük bir mücadele veriyor. Oğlu hapiste. Yıllardır diyebileceğimiz artık o kadar uzun sürdü. Adalet Bakanlığı'nın bahçesinde eylem yapıyor. Defalarca kaldırıldı geldi. Bu caddeye ÖzgürÖzel geldi. Emine Şenocak'la görüştü ama Sevinç Çakır'ı görmezden geldi. Sırtını dönmüştü. Sevinç Çakır ne kadar kendisine ulaşmaya çalışsa da ama dün Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan onu ziyaret etti. Ayrıca grup toplantısında da hem KHK'lar hem de Harbeli öğrencilerin durumunu bir kez daha getirdi. Diyor ki 8 yıldır sağlanamayan bir adalet için nöbet tutmak zorunda kalan bir annenin feryadı ülkemizdeki hukuksuzluğun vardığı boyutu gözler önüne sermektedir. Bizler sadece belli şahıslar için değil, Kavala, Demirtaş, Öcalan'ı kastediyor. Bu ülkedeki tüm mağdurlar için adaleti tesis edeceğiz. Evet, zaman zaman eleştiriyoruz ama doğru bir iş yapıldı da hakkını verelim.
Evet, Orta Doğu'daki yeni manzara bu. Mazlum Abdi, Türkiye'nin terörist ilan ettiği Suriye'deki demokratik güçlerin lideri General Mazlum Abdi, Duhok'ta, Kuzey Irak'ta daha resmi ifadesiyle Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin düzenlediği bir konferansa katıldı. Burada bir girişi de var salona. Büyük alkış aldı. İlgi odağıydı neticede Suriye'den gelen bir misafir. O da üniformayı çıkarak kravatı takmış oldu. Verdiği mesaj çok üst düzey ayarlandı. Hem oradaki yönetim hem de Barzani tarafından. Biden bir şey var. Cengiz Çandar var. Eski Diyarbakır Belediye Başkanı Baydemir var. O da Türkiye girişi yasak biliyorsunuz. O da firari durumda. Yeni durum bu. Alışmamız gereken. Artık Orta Doğu'da silahlar bırakılıyor. Üniformalar çıkartılıyor. Bu eğer birisi kravat taktı, Beyaz Saray'a gitti. Doğal olarak yeni duruma adapte olması lazım. Bu görüntünün Türkiye'ye rağmen olduğunu düşünmek pek akıllı değil. Çünkü Kuzey Irak yönetiminde Türkiye arasında, Ankara arasında çok yakın ilişkiler var. Barzani ailesinden hem resmi temsilciler hem de diğer yetkililer defalarca Türkiye'ye geldiler. Erdoğan tarafından da kabul edildi. Çok büyük ihtimalle bunun hazırlığı yapılıp Mazlum Abdi'nin de kamuoyuna da bir şekilde imajının değiştirilmesi lazım. Terörist imajından orada bir siyasetçi imajına dönüşmesi lazım. Bu konferans bu açıdan önemli. Olumlu mesajlar verdi. Kimse için bir tehdit oluşturmadıklarını söyledi. Evet, devam edelim. Trump'ı göstermiştik. Yine Trump'la bitirelim. Dün Ronaldo'yla Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nin ziyaretinde Ronaldo vardı biliyorsunuz, orada futbol oynuyor. Beyaz Saray'ın yayınladığı görüntü GOATS. Hem keçi anlamına geliyor hem de Greatest of All Time. Bütün zamanların, tüm zamanların en iyisi anlamına geliyor. İşte iki tane GOAT yan yana şeklinde bir görüntü. Oval Office'te görüntüler de var. Trump dün önemli bir karara imza attı. Bu Epstein davasıyla alakalı belgelerin açıklanmasına izin verdi. Zaten kongreden ezici bir çoğunlukla geçmişti. Trump diyor ki hiçbir demokrat bunu yapmamıştı. Ben yapıyorum. Demokrat Parti'yi kastediyor. Şu an ekranda gördüğünüz görüntülerde de Amerika'da Şükran Günü yaklaştı. Orada hindi fiyatları önemli. Onunla ilgili endeksler var. Hindi fiyatları %33. Hindi aynı zamanda Turkey. Türkiye anlamına geliyor. Diyor ki ben ülke Türkiye'yi kastediyorum. Yoksa düşen %33 Türkiye değil, hindi fiyatları. Şimdi Erdoğan arayıp ben düşmedim %33 diye aramasın şeklinde espri yaptı. Dostlarımıza, arkadaşlarımıza sahip çıkmalıyız dedi. Bunu da not düşmüş olalım. Evet, yarın tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.